İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Yürek sıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Art ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Bozdan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımda takipte kalın.